Merhaba arkadaşlar, bölgenin en uygun villalarını tanıtmaya devam edeceğiz. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Sinan'a teşekkür ederim. Dış cephesini gösteriyor. Değerli dostlar, bölgenin en uygun villası olduğu için hemen fiyatını söylüyorum. dört milyon yüz elli bin T L'ye üç oda, bir salon, açık mutfak, sıfır yapı, kat mülkiyetli ve iskanlı değerli arkadaşlar. Triplex villadan bahsediyoruz. iki adet bitişik nizam değerli arkadaşlar. Her birinin girişi e, mustakildir. Bahçesi kendine özeldir. Sinan dış cephesini tanıtırken aynı zamanda ben de içeriye doğru gideceğim. Bahçeden bile denizi görüyor. Güzel de bir terası var. Sıfır yapıdan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Hemen iki kapımız var görmüş olduğunuz gibi. Birisi arka cepheye gidiyor. Ön cephemiz satılıktır değerli dostlar. Hemen giriş yaptığımızda altmışa yüz yirmi yarım at kalebodurla da veranda alanı döşenmiş. üç tane palmiye ağacımız var gördüğünüz üzere. Hatta Sinan kardeşimi bu şekilde bu tarafa doğru çağırır. Hemen karşıda gördüğünüz üzere deniz manzarası da var. Hava puslu ve güneşli olduğu için çok e, net kameradan çıkmıyor değerli arkadaşlar. Ama gerçekten bölgenin en uygun villası değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, veranda alanımızı tanıttıktan sonra şöyle bir e, duvarla bölünmüş girişlerimiz. Çünkü bir ön bir de arka cephedir. Arka cephenin girişi şu şekilde verilmiş. Girişlerimiz tamamen ayrılmış. İstenilirse burada korkuluk yapılabilir veya çim çitlerle de izole edebilirsiniz. Birinci katı gördüğünüz üzere siyah e, granit malzemelerle kaplanmış. Dediğim gibi ses ve ısı yalıtımlı mükemmel bir villa. Bölgenin en uygun villası. Yani iki artı bir daire fiyatına üç artı bir triplex villa alıyorsunuz değerli arkadaşlar. Çelik kapının girişindeyiz. Çelik kapımızı açtıktan sonra hemen e, altmışa yüz yirmi mermer görünümlü porselen seramiklerle çok geniş, çok güzel bir e, salon bizi karşılıyor değerli arkadaşlar. Tavanda alçı çalışması var, spot lambalar var, led ışıklar var. Tabi veranda alanına çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Karşı tarafta da ışık aydınlatma için güzelce bir pencere verilmiş. Açık mutfak demiştik. Lake malzemelerle mutfağımız yapılmış. Bulaşık makinesi yeri buraya düşünülmüş. Mermer e, tezgahımız mermerden yapılmış. Çelik evye, evyenin karşısında gene sürgülü penceremiz var. Fırın yerimiz, set üstü ocak ve davlumbaz yerimiz. Burada da e, buzdolabı yerimiz mevcut. Çok ufak tefek rutuşlar var. Onun dışında eksik bir şey yok değerli arkadaşlar. Karşı tarafta çelik kapımızı kapattıktan sonra karşı tarafta alçı dekorasyon çalışması yapılmış, nişler yapılmış gördüğünüz üzere. Televizyon ünitesi de buraya düşürülmüş. Tabii hemen merdiven altında da yine bir tuvalet alanı, el yüz yıkama yeri, çamaşır makinesi dizayn edilmiş. Gerçekten güzel bir şekilde yapılmış, kaliteli bir işçilikle yapılmış. Bu fiyatlara kalmadığı için dediğim gibi, söz verdiğimiz gibi gerek ben gerek Sinan kardeşim en uygun portföy neredeyse biz orada olacağız. Didim'i sizin evinize kadar taşıyacağız. Didim'le ilgili sizi bilgi sahibi yapacağız. Yukarıya doğru çıkacağız. Triplex villa demiştim değerli arkadaşlar. Çanakkale siyah dediğimiz siyah mermerlerle basamaklarımız yapılmış. Gene e, sensörlü spot lambalarımız var.
Tabi merdiven boşluğuna e, sensörlü spot lambanın dışında da aplik lambalar verilmiş. Gayet de güzel. Yukarıya çıktığımızda bir hol alanımız var. Direkt karşıya, direkt karşıya bir genel banyomuz var değerli arkadaşlar. İki banyo üç W C'den oluşuyor. Hemen genel banyonun içerisine geldiğimizde çift açılımlı vasıtas pencere, kumlama sistemleriyle temper camla duşakabin, tuvalet alanı, Hilton dolabı. Burada da çamaşır makinesi yerimiz dizayn edilmiş. Yani geniş kullanışlı bir genel banyomuz söz konusu. Tabi birinci yatak odasına geçiyoruz. Birinci yatak odasının içerisine geldiğimizde Çamsa'nın laminat parkesi var. Parke döşemesi mevcut. Yatak başları vavyen şeklinde. Üstünde gene spot lambalar ve led ışıklar. Odanın içerisinde de Fransız balkonumuz söz konusu. Caddeye bakıyor. Yola cephe değerli arkadaşlar. Birinci odamız bu şekilde. Yani birinci katta iki tane yatak odamız var. Hemen ikinci yatak odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. Sinan bu arada beni uyarıyor. Hava gerçekten çok sıcak. Miraç abi biraz yavaş git diyor. Kamerayı iyi gezdireyim. Sinan'a teşekkür ederim. Güzel bir uyarıydı. Ben de dikkate alıyorum. Şimdi yavaşlıyoruz değerli arkadaşlar. Geldiğimizde ikinci yatak odasının içerisindeyiz. Her odamızda bir Fransız balkon düşünülmüş. Kalorifer tesisatları döşenmiş. Çıkışlar dışarı verilmiş. Televizyon sistemleri buraya alınmış. Gerçekten oda büyüklüğü gerçekten güzel. Tabii Sinan şimdi bu tarafa gelecek. Burada da bir taşıyıcı yerimiz var. İstenilirse buraya bir yüklük gibi bir yer yapılabilir. Tabii şimdi müştemilat kısmına çıkacağız değerli arkadaşlar. E, triplex villa demiştim. Zeminde salon, açık mutfak, üst katta iki oda, bir banyo. Şimdi müştemilat kısmına çıkacağız değerli dostlar. Müştemilat kısmına çıkarken burada e, müteahhit firma alüminyum korkulukları yapmamış değerli arkadaşlar. Alan kişi yapsın diyor. O şekilde yani. O yüzden fiyatı da çok uygun tutulmuş. Yukarıya doğru çıktığımızda bir sahanlık alanımız var. Direkt terasa çıkış kapımız mevcuttur. Ola ki durumlarda mesela odanın birinde birisi yatarken rahatsız etmeden terasa çıkışımız buradan verilmiş. Sinan şu anda size gösteriyor. Tabii hemen e, ikinci genel banyoya geldiğimizde odanın içine varmadan genel banyomuz söz konusu. Gene çift açılımlı vasıtas pencere, duşakabin yok burada. Tuvalet alanı ve Hilton dolabı mevcut değerli arkadaşlar. Tabii üçüncü yatak odasının içerisine geldiğimizde gerçekten büyük bir oda. E, yatak başları gene vavyen şeklinde düşünülmüş. Ortaya üçlü avize, dolabı karşı tarafa koyabilirsiniz. Burada da sürgülü pencere verilmiş. Aynı zamanda odadan da terasa çıkışımız söz konusu. Değerli arkadaşlar, terasımızda e, istenilirse üstünü katlanır camla, yani pergola, pergolanın etrafını katlanır camla kapatıp kış bahçesi de yapabilirsiniz. Triplex bir villadan bahsediyoruz. Sıfır yapıdan bahsediyoruz. Değerli arkadaşlar, üst kata yani teras kısmına çıktığımızda tabi burada mutfak tezgah yerini de hazırlamış. Elektrik prizlerini de koymuş. Ekstradan bir musluk yerimiz de hazır. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Terası gördünüz. Hatta şöyle örnek verebilirim. Karşı tarafta pergole atılmış. Mesela alt binada da pergole atılmış. İstenilirse siz de buraya pergole atabilirsiniz. Burayı oda olarak da kullanabilirsiniz. Kış bahçesi olarak da kullanabilirsiniz.
Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. üç oda, bir salon, açık mutfak, ön cephe, yola cephe e, bir triplex villa sunumunu yaptık. Tabi bölgenin en uygun villası, videonun başında da söyledim. Bu fiyatlara artık iki artı bir daireler var değerli arkadaşlar. Fiyatımız e, dört milyon yüz elli bin Türk lirası. dört milyon yüz elli bin Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Az da olsa pazarlığımız mevcuttur. Yani pazarlık sünnettir. Pazarlık söz konusudur değerli arkadaşlar. Ee, videonun içerisinde de söyledim. Söz verdiğimiz gibi e, en uygun portföy neredeyse biz orada olacağız. Didim'le ilgili sizleri bilgi sahibi edeceğiz. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.